Ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, bu gece hayırlı bir iş için burada toplandık. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozma ya Rabbi. Böyle birlikte, beraberlikle bu vatan üzerinde bütün kardeşlerimizle yaşamayı her birimize nasip eyle Allah.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu yap- yapılmış bu güzel binaya hizmeti geçen bütün kardeşlerimizden razı ol. Özellikle başkanımızdan, belediyemizden ve yine maddi manevi yardım eden bütün kardeşlerimizden, şahıslardan ya Rabbi razı ol Allah'ım.
Amin.
İlahi bu binamızı hayırlara vesile kıl. İlahi bu binada yapılan toplantıları, her türlü faaliyetleri kazasız belasız güzel bir şekilde sonuçlandır ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Bu binayı yapan, bu, bu binaya zahmeti geçen bütün kardeşlerimize, muhtarımıza ve bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle.
Amin.
Burada şu anda amin diyen, buraya toplanan her bir kardeşlerimiz, her bir kardeşimizin geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi günümüzü, geleceğimizi hayırlı eyle. Önümüzde olacak olan seçimimizi hayırlı eyle.
Amin.
Vatanımız, milletimiz için hayırlı eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi kabul eyle, bütün güzelliklerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu binamızın hayırlı olması için, buradaki her bir kardeşimiz, kardeşimizin sağlık, sıhhat, afiyeti için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allah.